Bugün sizlerle birlikte Roblox oyunu oynayacağız. Şimdi giriyorum.
Buraya hayır ya.
Oğlum çek saçını falan aç ben
De kuz
Ne kapı bu?
yengemlerdeyim. Buradan ses var biraz. Direkt giriyorum.
Annem izin vermez. Vermez.
Şöyle biraz basmam lazım. Yoksa girmiyor, telefon donuyor.
En son
Yani dondu gibi bir şey. Ve girdik. Brookhaven. Karakterim çok iyi. Şimdilik karakterim güzel ama. Böyle hemen geliyor ve tasarladığım karakter bu.
Bir de benden yapar kanalını.
Şimdi çok iyi bir karakterim var. Şu an 2024'teyiz ve böyle sesler geliyor bazenleri.
Oğlum ne yapıyorsun?
Yani donuyor ama donmaz. Araba kilitliyorum çünkü hep böyle oluyor. Scooter alacağım böyle. Bunları bazı kişiler yapıyor. O yüzden bu seslerden korkmayın. Yani
Yani o zaman şuradan başlarız.
şimdi bu okul, size gizli bir yer göstereceğim. Şimdi ev var ya, işte bir tane evi seçiyorsunuz ama kilitli. Yoksa giremiyorsanız buradan bunu alıyorsunuz ve küçülüyorsunuz. Ama bunu sürerken küçülemiyorsunuz. Arabayı da sürerken. Şimdi küçültelim. Küçülttük. Şimdi bunun evine girmek istiyorsanız ve bunun evinde bir gizli yer var. Bu evde bir tane. Şu an bu açık ama şöyle yapsanız girebiliyorsunuz. Yani şu an bekleyin. Hemen koşuyorum öbür binaya. Öbür yere. Koş koş. Hızlıca koşuyoruz. Hızlıca koşuyorum. Şuradan hemen şey alayım. Hızlı gidiyor çünkü bu. Şimdi hızlı gitmemiz lazım. Yoksa süremiz biter. Yani bitmiyor ama. Yani biz hızlı yani güzel. Buradan aldım üstlerimi ikisini. Ama saçları falan, kot falan da hemen. Benim de sen Galatasaraylıyım ben. Kot var. Size isterseniz verebilirim. Yorumlara yazın. Şu an bu açık mı? Kapalı. Tamam, geldik. Şu an kapalı. Direkt şöyle hızlıca basıyorsunuz. Hızlıca hızlıca basın. Ama girin. Şu an buna giremiyorum. Şu birisi zıplayacağım. Şu an bekleyin.
Şöyle hızlıca basın. Ama resetleri. Bazen resetleyebilir. Şimdi hızlıca koşacağım. Sesler geliyor. Hemen koşalım. Şu an o cadılar şuralarda bir yerde olabilir. Koşalım. Koş koş koş. Roblox adınızı yazabilirsiniz. Size kabul ederim. Şu an bunun evine geldik ve evi kitle. Buna da girebiliyoruz. Ama buna girilemiyor. Bayağı bir küçük olmamız lazım. Dersen küçüğüm, biraz büyüyeyim. Belki ondan oluyordur. Ama olmuyor gene. Tabii kendi evimi yapacağım arkadaşlar. Hemen şuradan direkt ilk baştaki evi seçiyoruz. Ve hemen kilitliyoruz. Hemen yüklensin. Benim adım burada yazıyor. Yorumlara bırakacağım. Hızlıca. Kilitlerim. Bu eve hızlıca giriyorum. Girdim. Kasa patlatmak istiyorsanız hemen oradan bombayı alabilirsiniz. Hemen hızlıca bakalım. Nerede bombamız? Geçtik. Bombayı. Nerede? Evet, burada. Geldik bu. Kendi evimin kasası nerede? Şimdi arkadaşlar kendi evimin kasası burada. Ve kendim patlatacağım. Patlattım. Ve paraları da aldık. Bu kadar. İsterseniz yorum yazın. Abi demeyin. Çocuğum desen. 2'ye gidiyorum. Balcı İlkokulu. Şu an kapımızı açalım. Bu kadardı ama daha devam edelim. Resetli eve giremiyoruz. Mesela bununla da hızlıca yapsak da giremiyoruz. Ben kendimi küçülteyim biraz daha. Hemen çıkabilirim. Mesela bu garaja girebiliyoruz mu onu bilmiyorum. Ben videolarda biliyorum. Arkadaşlar garajı bilmiyorum. Kameralar bunlar dersen. Hızlıca çıkalım. Bu kadar ama size bir şey göstereceğim. Hemen koşuyorum. Run diye. Havuz var ya şuradaki. İşte oradaki şey. Ona zıplayacağız ve reset çekeceğiz. Çok eğlenceli oluyor. Küçük olduğumuzda bakalım. Ben büyükte denerim. Ama size büyükte de deneyeceğim. O yüzden ilk bir küçük yapalım. Hemen düşmeden. Şöyle.
Ben şuraları kadar uçuyorum. Şu an uçuyoruz. Burada yeni denizler var. Şimdi büyük halimi deneyeceğim. Hemen büyüyelim. Nereden biliyoruz? Ha, şuradan. Hemen büyüyelim. Bir yapalım boyumuzu. Geldik. Hemen koş. Büyükte de eğlenceli oluyor. Ben böyle şey yaptım bu ara. Karakter şeyimi. Bunlardan.
Utku. Ya Akinator'a bir şeyler soralım.
Hı?
Ya Akinator'a bir şeyler soralım.
Evet,
Ne?
biraz
Benim kanalımı biliyor mu? Rana abla kanalımı.
Ne? Hayır, bilemez, o kadar değil. Sen ünlü biri değilsin ki.
Değilim. Şimdi arkadaşlar dalmış.
Icardi'yi sor.
Rana ablama.
Şey sorar. Sıla var ya. TikTok'ta.
Arkadaşlar yapamadım.
Sıla.
Hemen koş koş falan.
Sıla Bayrak mı? Sıla 2 mi?
Aha, zıpladım. Ben böyle yapabilirim ancak.
Bayrak.
Zıpla zıpla denize düşüyorduk. Bu kadar. Başka bir şey yok. Ben bir şey göstereceğim. Şimdi ne göstersem başka bir şey bilmiyorum. Ama biliyorum. Şimdi araba. Şunu bir kilitleyelim. Arabamız yok desen. Oradan bir tır alalım. Ama geniş bir yerden alın. Yoksa sıkışıyor, geri almak zorunda kalıyorsunuz. Bu çıkarma şeyi. Şöyle basınıyoruz. Bu kırmızı ise çıkıyor. Basınca yeşil yanıyorsa şey. Buraya yazı yazılıyor desen. Hemen açıyoruz. Burada tuş var. İstediğimizi değiştirebiliyoruz.
Evet.
Bu var ya arkadaşlar. İşte bunun bu benzin yükü ya. İşte buna hemen şeyi doldurabiliriz. Benzinliğe gidelim hemen. Işıkları ben hep açıyorum. Ve arabanın tekerleri şurada falan. Ben de 55 oluyor. Benim Roblox'um falan da yok.
Aa, gitti ya.
Birisinde Roblox varsa bana biraz gönderebilir misiniz?
Kaç kişi Akinator evet, evet dedi.
Çünkü ben hiç Roblox kazanamıyorum.
Bir daha Icardi'ye sordum. Kaç kişi sorduğunu merak ettim Icardi'nin.
Şimdi hemen geliyorum. Şöyle gireceksiniz yavaşça.
Bu ayarlar. Şu koşma şeyine basıyorsunuz ve bu koşma şeyi.
Nasıl ya? 9 değil mi dolması lazım? Bu niye olmuyor ya? Dur bir dakika.
Böyle geliyorsunuz. İşte buradan sonra şuna basınca bunun içindeki benzin doluyor. Bu kadar. Buraya yeni market açılmıştı. Gizli yer var. Biliyorsunuz biliyorsunuzdur. Hemen gidelim.
Eriyor diye dolaba koyuyorum, yerseniz buradan alın.
Şu an dedik ve bura gizli yer.
600.
Burada bir tane daha var. Bura işte bura. Ve arkadaşlar buraya yeni bir şey gelmiş. Bir tane merdiven falan gelmiş böyle. Yerdeki şeyleri boş verin deyince bir şey olmuyor. Böyle bir tünel. Ve buraya gelebiliyoruz. Burada da boş. Bura nereye çıkıyor onu bilmiyorum. Hemen şu paramızı koyalım ve fener alalım. Fener. Şunu da çıkar, şunu da. Şimdi arkadaşlar nere bura? Ve buraya bir merdiven koyacağız hızlıca. Merdiven nerede? Şu.
Siktir git gel.
Hızlıca koyalım.
Bir daha yapacağım.
Koyduk.
Ne ya? Benim biraz saçma.
Ve böyle bir merdiven var. İlk defa görüyorum. Çıkabiliyor muyuz onu bilmiyorum. Çıkamıyoruz. Öbür taraftan da deneyeyim. Yok böyle bir şey. Hemen buraya da bir merdiven koyalım. Dur bekle bir. Tamam. Çıkılmıyor, o yüzden ben bunu siliyorum. Bu kadar da. Hemen dışarı çıkalım ve videomuzu bitirelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Zilleri açmayı unutmayın. Bu kadardı. Yani bunda dolmuş. Arabamızı silelim. Bu kadardı. Şimdi size bir görüşürüz hediyesi yapacağım. O ilk oyun videom çünkü bu. Görüşürüz. Abone olmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın ve görüşürüz. Bay bay.